Sekizinci soru. seksen altı derece on iki dakika yirmi bir saniyelik bir açının tümleriyle bütünlerinin toplamı aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Önce bu açının tümlerini bulalım. Tümlerini bulmak için doksan dereceden bu açıyı çıkartmak lazım. doksan dereceyi de şöyle yazalım. seksen dokuz derece elli dokuz dakika altmış saniye. <clears throat> Bundan seksen altı derece on iki dakika yirmi bir saniyeyi çıkartalım. Çıkartmaya sağdan başlıyoruz. Burada otuz dokuz saniye kalır. elli dokuzdan on iki çıkarsa kırk yedi dakika. seksen dokuzdan altı, seksen altı çıkarsa üç derece. Şimdi tüm bütünlerini bulalım bu açının. Bütünlerini bulmak için yüz seksenden çıkartacağız. yüz sekseni de şöyle yazalım. yüz yetmiş dokuz derece elli dokuz dakika altmış saniye. Burada eldeler altmış altmış olur. Şimdi neyi çıkartıyoruz? seksen altı derece on iki dakika yirmi bir saniye. altmıştan yirmi bir çıkarsa yine otuz dokuz saniye kalır. elli dokuzdan on iki çıkarsa kırk yedi dakika. yüz yetmiş dokuzdan seksen altı çıkartalım. dokuzdan altı çıktı üç. on yediden sekiz çıkarsa dokuz. doksan üç. Şimdi bunları alt alta yazıp toplayalım. Çünkü toplamı isteniyor. Bu iki açının toplamı isteniyor. otuz dokuz, otuz dokuz daha altmış, yetmiş sekiz yapar. Ama e, şu renkli kalem alalım. yetmiş sekiz ama burası altmıştan büyük olmayacak. yetmiş sekizden altmış çıkartıyoruz. on sekiz saniye kalıyor. Elde var bir. Yani bir dakika. bir dakikayı buraya ekliyoruz. yedi, yedi, on dört, bir daha on beş. E, elde var bir, sekiz, dokuz, doksan beş. altmış çıkartırsak otuz beş. Elde var bir derece. E, bir dereceyi de buraya koyduk. altı, yedi, doksan yedi derece. otuz beş dakika on sekiz saniye oldu. Doğru cevap Ceyhan oluyor.